S A S A.
Arkadaşlar selamlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu ekrandaki parlaklığın yüzüme vurması var ya, nur topu gibiyim ha. Şuraya baksana.
<chuckles>
Oh be.
Neyse.
Maşallah abi.
Maşallah hadi devam edelim, oynuyoruz. Gay Yunus bak.
S A S A YouTube.
Hile yapma.
Tamam.
Ya of ne hilesi abi ya.
Hile yaparsan seni götten bak abi.
Oha verdiği yerlere bak.
Şakasız götten. Bak direkt, o, direkt Roma'yı gö- kondu bak görüyor musun abi? Yavşak hileci.
Hile. Bak Mirza ya da ben kayıp adaya oturmazsak ben bu oyunu bak hiç bilmiyorum.
Yine.
Bak iyi izle bak. Bak. Tamam ben bir dakika şimdi bir ben yani Mirza'yı da bir, bir dakika.
Ben, ben de herhalde biliyorum. Senin bir ihtimal daha var abi de biliyorum.
Bir dakika.
Hayret.
Hileyi açtı çünkü.
Kurumuş boğazım.
Ben söyledim ya.
Kurdum oldum.
Söylemesem kayıp odaya oturacaktık. Ya da Denox'a mı yapacak lan yoksa?
Hımm.
Bak
Olabilir.
En sonuncu en iyisi kırmızı mı?
Denox.
Evet evet.
Denox bu oyunu biliyor musun?
Devralayım mı?
Hayır.
Monopoly işte.
Alma alma.
Hayır hayır devralma.
O yüzden devralma.
Ya ben
Böyle şeyleri dev, devralma.
sana kalmış istiyorsan.
Yani istiyorsan al ama yani paranı da tutmaya çalış, anladın mı?
Benim işim yok. Bak şerefsizi görüyor musun bak abi?
Bak ben sana oyun söyleyeyim.
Direkt Las Vegas'a çekti bak.
Ha?
Şerefsiz.
Hem yer almaya çalış ama hem de paranı çok harcamamaya çalış, anladın mı?
De, şerefsizi görüyor musun bak?
Hani mantıklı yerler al.
Hımm. Okay.
Aynen. Şerefsizi görüyor musun bak abi? Direkt oturdu şey Las Vegas'a.
Kek bunda çapraz oyun oynama var mı? Çapraz oynama bunda telefonda evet girilebiliyor.
Olabilir. Bilemem.
Ben zamanında çok oynadım telefonda bunu.
Hımm.
Vay.
Abi yayından sonra Nova Prospect izler misin? Yayından sonra yo, yayından sonra yatarım uyurum oğlum, yani işim gücüm var. Yarın bir sürü çekim var ya. Anasını satayım, rahateam çekimi var. Rahateam'ın videosu paylaşılacak. Kapak fotoğrafı hazırlamaya gideceğim. Uğraştıramam onu, bir sürü iş var.
Adam ortada ne kadar iyi arasa hepsini aldı zaten.
O Martı'da harbiden ne kadar iyi yer varsa hepsini aldın lan. Bana New York ver bari. Ulan Chicago verdi, New York vermedi. Ulan Yunus.
<laughs> Yunus beni bir Sydney atıverse ya Sydney. Hadi oğlum Sydney hadi.
Yazdım Mirza.
Amına koyayım ya.
Bak iyi bir... Oğlum kaydırma yapma bak Yunus.
<chuckles> Bir dakika dur abi.
Hay umut veriyor bir de.
Evet evet.
Bak Denox yeni başladı ya, ona şans falan veriyor hep bak.
Hımm.
De, he, hemen
Helal.
Bak.
Bir daha bir
Osaka.
Philips'inin
daha bir daha bir daha.
Osaka. Aynen Osaka aynen.
Hayır hayır hayır. hayır.
Ya, o kral ama ya adam.
adam ya var ya bak bu çocuğu ben boşta seviyorum demiyorum ya.
Gerçekten yüreği adam.
Helal lan sana.
Yunus da otur beni bir şey yollasa ya.
Seziyoruz
Dünya
Abim.
aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam abim. Şimdi dur bakayım. Osaka bana mı geldi?
Asla ya.
Paris geldi.
Paris. Vay.
Abim.
Yunus beni bir dünya turuna yollasa be. Yapma yaşar.
Yok be seni yollamam.
Adi şerefsiz köpek.
Ben business'tan sonra kaçarım beyler.
<clears throat>
Hımm.
Aslanım aslanım. Ya Yunus.
Tamam.
Ay şey pardon şeymiş o, tamam pardon. Mirza'ymış.
Benim ben.
Pardon pardon yanlış bir ufak ufak bir anlaş şey oldu, yanlışlık
Abi benle alaka ya.
Tamam olur.
oldu. Ne demek lan benimle alaka?
Abi benle alaka.
Her yeri alıyorsun lan.
Lyon.
Abi iki tane yerim var gözünü seveyim.
Meslektir lan amına koyayım.
Yani hadi lan oradan. İki tane yere varmış.
Abi bir Roma bir de şey işte Las Vegas var.
Meslektir lan.
O Roma sana fazla bu arada.
Domal.
O, o Roma'yı alacağım ben.
Evet.
Yunus sana sana sadece bir şey soracağım.
Al Mirza.
Aa iplik görüyor musun bak abi benim şehrim falan da oluyor. Bu iyice kahpe oldu ha bak. Ben.
Oy.
Senin yaptığın kahpelik Yunus.
Harbi ayıp bu arada. Kek chat'i oku. E yok ki oğlum, chatte bir yazı yok. Ne zaman oynarız bir daha yükleyeyim ben öyle o çok oyun çok arıyordum. Valla ne zaman oynarız?
Ama değil verdim işte. Daha ne istiyorsun Mirza?
Business Tour tamamen o anlık gelişen bir oyun, anladın mı?
Döver oldu.
Yani şu gün oynarız bugün oynarız diyemem. Ama illaki bir daha oynarız yani. Önümüzdeki hafta işlerinde falan filan. Çünkü, çünkü Mirza bir aylık satın aldığı için. <laughs> Abi no girelim diyecek full.
Evet.
Gireceğiz yani büyük ihtimalle.
Hayda. Kıbrıs'a düştü.
Abi biz bir dahakine şey yapalım. Girmeyelim Yunus'u çağırmayalım.
Harbiden ya. Yunus seni Espino'yla şey yaparsın.
İpne ya yok.
A! Düştü.
Gitti bir de şehrimi aldı. Kahpeyi görüyor musun abi? Milan'ı aldı. Kahpe.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sattı Roma'yı.
Onun beş bin T L'si var. Bir dakika, hatta kimse şu anda onu göremiyor. Ben ayarlayayım onu. Şöyle kamerayı da.
Evet evet.
Bak onun yüz seksen beş bin T L'si var. Beni, beni nereye gönderdi? Bak he. Ulan, bak biz kardeşimizinkini almıyoruz.
A- Abi, kardeşi, abi kardeşi abi kardeşi birbirine kırdırmaya çalışıyor şerefsiz Yunus.
Aynen. Bir de bak sessiz sessiz mod oynuyor ha.
Hımm. Bunları atalım.
Evet evet.
Sydney.
Abi
Al.
Ay amına koyayım.
ağzım dolu poğaça yiyorum.
Ne yiyorsun?
Poğaça.
Yarrağımı yiyor. Dur çıkardım konuşuyoruz.
Abi ben diyecektim de Yunus bir şey söyleyeceğim.
Artık konuşuyoruz.
<laughs> Birinin diyeceğini çok iyi biliyordum bu arada.
O! Para kazan
Diyecektim Yunus keşke demeseydin. beş yüz kırk bin lira kimin lan orası?
Yunus'un
Benim abi.
Yunus eğer beni oraya oturtursan seni var ya Konya'da koştururum.
şerefsiz kendisi kurban da var.
Milan'a oturdu. <chuckles>
Alamıyorum çerez.
Orası Mirza'nın değil miydi ya?
Ne benim değil.
Abi bana D C'de K K V I P rolü gelmedi. Onu bildirmen lazım çünkü. D- Discord'daki adın ne?
A! Para gitti.
Discord'daki e, adın ne senin?
A, Lyon'a kim geliyor?
Sezar.
Hoş geldin.
Tamam genele yaz, ben şimdi sana o şeyi vereceğim, yetkiyi vereceğim.
Londra abi.
Bana yer kalmadı bu arada. Senin ben götünü sikeyim Yunus ya.
Hayranı olsun.
Bir Sydney'e konabilir mi ya?
Mirza New York seni bekliyor.
Oy. Lan bak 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 Yunus'taki hileye bak.
Ne diyorsun ya?
Ulan harbi kardeş abiye.
Diyorum ya abi abi karakterine kırmaya kırdırmaya çalışıyor pezevenk.
Abi sana Londra'yı verdim. Ben Mirza'ya dedim ki
Yunus'u niye
Ya konuşma yavşak.
New York'a git, o Londra'ya gitti.
benim, Mirza'yı niye benim üzerime oturttun o zaman?
Hile abi bazen ters işliyor. Yapacak bir şey yok.
O!
Ya siktir lan amına.
Berlin'e düştüm.
Esprit'ini kanka şu an chatten hileyi isteyenler var.
Amına koyayım benim şehri alacak yerim yok ki ama <laughs> ben nerede, nereye alacağım, nerede şey yapacağım?
Ben kaç tane zar atıyorum ya?
Çift taktikle devam ediyorum.
Nice, nice, nice.
Kalkan.
En pahalı şehrini koru.
Hımm.
Lyon'u ya o da olur.
Doğru.
Oo, aslında mantıklı lan orası daha iyiymiş. Granada kimin mi?
Bak bak bir de yalandan kimin de diyor. dört bin lira verecek ya sanki. Tövbe estağfurullah ya.
Orada senin amın ağzını sikerim atarım seni bu oyundan. Bir daha şehrimi alsam bak bir daha seni alırsam tüm cümle alem beni siksin bak
Hayda! Domates at.
Aha.
şeylere. O derece
Nice.
A!
ya.
Domates atabiliyormuşuz böyle.
Nice'ı da aldım. Ba- hangi çılgın bana domates
Çok iyi.
Yunus senin ben avradını sikeyim ya.
atacakmış şaşarım. İflas mı?
Ah lan Mirza.
İflas
Yok abi o
Kim bat
verdin mi?
kadar değil.
Yok.
Yok yok.
Ha iyi bari.
Geri sattım onu zaten. Senin ben avradını sikeyim Yunus ya.
Benim ne?
Harbi lan ulan Yunus var ya.
Amına koyacağım ya.
Ay.
Aa, aa, aa.
Aha.
Arsa çok düştüm.
Eyvallah Denox. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Para bitti.
Yok ya. Saçmalama.
bir milyon parası var Yunus abi. A!
Artık yok.
Artık yok.
<laughs> Artık yok.
Tokyo'ya düştüm.
Ama
Şık.
Seversin abi Tokyo. Yok mu? Ah be abim be.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi?
Allah kimseyi Tokyo'lardan düşürmesin.
Ev... Gel. Aa tamam pardon.
<laughs>
Tokyo'ya gitmeyeyim. Sevilla'ya gittim. Kaan abiye çalışıyoruz.
tabii.
Abi yapacak yapacak bir şey yok. Ama Yunus bak bir şeyler planlıyor, yine sessizleşti bak. Ne?
Siz benim şeye düşün ya.
Ha oyundan çıktı. Ya çar abi bak. Görüyor musun bak çarpıldı bir anda oyun oyun amına koyayım.
<chuckles>
Ha.
Hile, hileden dolayı oyun attı bu arada.
Ulan bot Yunus. Hileden banlandı beyler. Sağ üst köşeyi dikkatli görün.
Harbi Yunus banlandı.
Hileden banlandı bu arada. Ulan ayıp lan Yunus.
Bot, bot banlandı amına koydum.
Oğlum işte adam
Ya yavşak ya.
Kayıp ada.
yeme milletin hakkını.
Ya hile nereye kadar aptal aptal bir köpek.
Hayda.
Bak chat'e de hemen şey yazıyor ya. İnternetten düştüm sokayım G S B Wife'sine.
Ya siktir lan
Hadi lan. Business'tan ban yedin.
siktir lan.
E, ben de kayıp ada
Ban, banlandı ama.
Videonun başlığı bile belli. Moderatör business'tan ban yedi.
Ya, Harbi öyle bu arada. Hileci köpek.
Terbiyesiz.
O otur kucağa amına koydum seni. Amına koyayım, bir- bana, bana şehirde kalmadı ki ben ne ben ne yapacağım amına?
Yo ben sana para gönderiyorum ya.
Olabileceğim bir yerde kalmadı.
yirmi beş lira attım sana.
Eyvallah. Çok kendi. Ay amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum bak niye geliyor?
Hımm. iki yüz K ödemeyeceğim.
Bence de öyle. Aferin lan çünkü üç yüz on dört bin liram var. Yani Yunus gibi. Yunus gibi.
Vay.
Oo. Vay seni vay. Dünya turu. <laughs> Nereye uçmayı planlıyorsun?
Tabii. Nereye uçmayı planlıyorum? O!
Helal. Bak zart. Ya abi bak.
A, koruma.
Gerçi ha benim işlem benim işlem pardon benim yerimmiş pardon.
Koruma.
Tam tam sövecektim. Denox şey asla kurtuldu ne? Tam tam sövüyordum.
Vay.
Tokyo ucuz görünüyor bu arada.
Hı?
Tokyo ucuz görünüyor böyle.
Allah için bir gelsene ya Tokyo ne kadar ucuz. Bir gel bakalım Tokyo ucuz mu?
Hımm. Ben Sydney'e mi gitsem? Sydney'e mi gitsem?
Başkasının şehrine gidemiyor bu arada. Kendi şehrine de ya başkasının şehri bence boş ver.
New York'a gideyim.
Amına koyayım New York da gitti.
Oh!
Oo.
Ben, ben mecbur yani eğer ben eğer iflas etmezsem mecbur sizin şehirlerinizi alıp yaşayacağım. Başka yapacak bir şeyim yok.
Yapacak bir şey yok.
Şehrim yok.
Zaten yani e, yani Yunus'tan alışık olduğumuz için kanki sıkıntı yok. Alıştık ona.
Abo! Çanakkale.
Yani yadırgamayız.
Hımm.
Yani başka yapacak bir şeyim yok. Abi baksana amına koyayım hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Zaten bir Venedik bir, bir de Roma kaldı.
Şehri yok. Baksana kilise açtı amına koydum.
Nereyi satsak?
Küfür etmeyin bari benim ne alakalı.
D C'den de düştüm. Alo. Ah lan.
Madrid'le Bali'yi satıyorum.
Sansürlersin oğlum iki saniye ne olacak?
İhtiyacım yoktu.
Aha. Öde lan Yunus. Yunus biraz iflas edecek ha.
Domal amına koydum kanka.
Ağzına sıçayım. Ha süper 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 süper.
Evet. Abi.
altı yüz bin liranın hepsini ben buraya basıyorum kanka. Yunus buraya oturur zaten. Kaç para oldu? bir nokta iki milyon süper.
Ama.
bir nokta iki milyon mu?
Ee.
Yuh!
I see ki oğlum
Oraya düşen
Yunus ben sana
ördek
patlıyor.
söyleyeyim bak kanka.
satma.
Bak bir dakika şimdi ben sana söyleyeyim. Hile kullanmasaydın şu an babalar gibi oynuyorduk.
Evet. Evet öyle.
Hile kullandın.
O!
Banlandın. Bot yazdı sana burada. Sen dua et buraya sana şey yazmadı. Hileci piç. <laughs> Öyle bir şey yazmadı.
Evet. Allah da yazmadı.
Hani
Bak botu bile yavşak abi. Görüyor musun? Bak benim şeyde botu bile yavşak.
buraya gelen bana bir nokta iki milyon verecek aynen Eser.
Amına koydum.
Buraya gelen bir buçuk yani hele var ya dünya bak dünya şampiyonlarına ya umarım giderim. Bak izle o zaman buraya basınca kaç para oluyor? üç milyona falan çıkıyor. Deli paralar alıyorum.
Ya abi Mirza'yı uyar please.
İyi.
Oğlum şu an o kadar küfür yok ya.
Oldu oğlum.
Dün ya şey için ya, şey yapıyor ya, benim videoları editliyor ya.
Tamam da oğlum iki tane alt tarafı iki tane şey yaparsam. İki, iki dakika şey yapar sansür atarsın.
Aha Granada kimindi gitti?
Biliyorsun Bir bin dolar için sattırdım lova ya.
Yunus'un.
Haydi şans.
Ama ben de almış ya.
Bir dakika ben nereye gidiyorum?
Vay.
Nerelere gideyim?
Dünya. Vay.
Dünya turu. Vay. Boş.
Lyon'u inşallah veririm diyeceğim. Lan amına koyayım para etmiyor. Ya yok lan dur. Bir dakika iş yeter.
Aha.
Amına koyayım para etmiyor. Mercimek.
Ah be.
yirmi beş
Ben kayıp adada kalacağım. Sorun yok.
P C'yi restartlıyorum ben. Okey.
Aynen. dört saat sade korkuyor Mirza. Hala kork.
Ananı satayım. Kafamı sıçayım ya.
Ne? Ah be. Neyse en azından yükseltmiş oldu diyeceğim. Ha yükseltmedin ha para yok. Ah lan.
Hayır o son seviyeymiş.
Ha yükseltmek için son seviye değil abi onun bir, bir tık daha yükseltmesi var ya. Para yetmemiştir. beş yüz bin falan istiyor orayı, orayı yükseltmesi.
Benim Lyon'a gitmem lazım.
Abi yapma ya. Harbi kafam gitti orada ya.
Tamam doğru.
Benim çıkmam lazım acilen buradan.
Abi Yunus şeye gitti ya kanka dünya şampiyonasına. Orada benim kafayı aldı ama.
Evet galiba.
Of.
iki yüz K ödeyeceğim. Sokarım.
Ulan yalnız farkında mısın? Yunus oyunda değilken bile lan nasıl hileyse.
Evet evet. <chuckles>
Woohoo! Yan lan Las Vegas.
Helal.
Orası da kimindi? Yunus'un.
Yavşak. Ha, tamam.
Neymiş her baştan baştan sonra ne falan. Ya Yunus var ya sen.
Başlangıca döndük.
<clears throat> Allah kimseyi kayıp adaya düşürmesin.
Amin.
Tabii.
Düştük çıkamadım.
Kayboldu hücre gibi ya. Mirza'ya yardım topladık.
Ya Sydney'e bakın, Sydney'e gidin. <chuckles> Ne güzel şehir.
Ne diyor?
Nereye bassam ki?
O!
Osaka'ya gelen giden yok pek olmuyor ama neyse basayım. Amına koyayım bir anlayamadım.
Fena geldi.
Ne oldu kaç? bir nokta bir Ananı sikeyim çok iyi.
bir nokta bir milyon.
Bana bok gelsin. Bana bok gelsin.
Çok iyi abi.
Heh, New York'a düştü.
Zarı sallıyorum.
Paşa.
Ya abi Paris'te kim oturdu ya?
Hı.
Ha benim yerim işte. Oğlum ben sarıyla turuncu karıştırıyorum. Oğlum ben renk görmüyorum lan.
Evet. Abi bir şey daha olsam Osaka'ya bakayım kaç olacak.
O! Yuh!
Bir buçuk oy.
Ay bir buçuk lira oldu.
Dubai'yi seçtiğimde
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Birimiz yanlışlıkla bir ya da bir buçuğa otursak bir buçuk takla atarız bu arada.
Evet.
Ciddi diyorum.
Harbi öyle var.
Bana dünya turu geldi.
Aha.
Para çö çöktü paraya.
Eyvallah.
İyi. A- Abi destek.
İyi. Dur bakayım.
Dünya turu. New York mu Lyon mu? Lyon.
Lyon. Bastın abi Lyon'a. Abi son dört dakika kaldı ve çok heyecanlı.
A, keşke, eee, New York'a bassaydım.
Aha vergi ödüyor Mirza.
Amına koyayım ben bu şeyleri zaten süs olsun diye koyuyorum. Kimse gelip gitmiyor ki o şeyleri.
Ya, ben ölüyorum ya.
Anca gidip geliyorlar.
Üzerinden atlıyorlar.
Olaya bak.
Biliyorsun boş saat Atamilla havuz <laughs> amına koyayım. Biliyorsun boş.
Satış koydum New York'a. Salaklık yaptım bir tık.
Yorgun sattı oğlum namus.
New York'a gitseydim üç yüz lira alırdım.
Abi havuza Atamila havuz. Oo, Atamın şeyde bir tane <laughs> fotoğrafı var ya.
Berlin'i falan satsa işte.
Neydi ismi?
He.
Denizde. Havuz, bu da havuzda.
Ananı sikim o işi var falan gel. Rastgele yükseltme neresi yükseldi? Aa Osaka yükseldi.
Hımm.
iki milyonu var. iki nokta üç oldu asiktir.
E, süre bitince ne olacak?
Kimin parası?
Oğlum şaka mısın lan? Çok deli. Paraya bak.
Kimin genel olarak parası en büyük fazlaysa o kazanıyor.
Almıyorum.
Chat'te okuyacak bir yazı yok ki.
Iıı, oh!
Neyini okuyacağım chat'in şu an?
Harbi mi?
Kaan abiyle çalıştık.
Abi hadi ne olur güzel bir yere gideyim.
Ya
Ananı satayım ya.
son anda bir Osaka'ya gelen olsa var ya amına koyarım.
Oh bel şükür. Para geldi ya.
Abi yapma şunu ya. Kanka yapma ya.
Vallahi rahatladım.
Ne yapma oldu abi.
Ya abi dört yüz seksen yedi bin liram var bak.
He ben.
Ben gideceğim Osaka'ya bir yere oturacağım.
Abo!
Bütün her şeyimi satmak zorunda kalacağım neredeyse.
Evet.
Bak oyunun son dakika...
Oturdum Kıbrıs'a ya.
Heh, gel bakayım. Eyvallah. Lan ben kendim sandım. Bir dakika. Aha Chicago benim. Eee.
Davet aslan gelemiyor kanka, sen artık bittin.
Nereye alayım, ne istiyorsun? <chuckles> Las Vegas'a vuruyorum.
Sarı olanların hepsi.
Vurdum Las Vegas.
O! Las Vegas.
Ah lan Yunus.
O! Teşekkür ederim ya valla.
Ah lan ya var ya.
Evet.
Oyunun algoritmasına sıçayım ya.
Var ya.
Para yok ama.
Bak beni şimdi gidecek bak. Osa Ananı
Ya abi.
O otur.
satayım.
<chuckles>
Denox. Ah sana sana arada yazılma.
Yar yarra dedi iflas. İflas Lenox, iflas Lenox. Oy, iflas.
Lan salak niye hepsini sattın?
Lenox.
Taktik bunlar.
Ya siktir git, son bir nokta on yedi dakika kalmış, manyak mısın?
Evet.
Niye hepsini sattın?
Abi başka türlü ödeyemiyor ki. Baksana o adamın iki yüz bini kaldı zaten.
<gasps> Kayıp adaya beni gönder abi, çıkmıyorum ömür boyu.
<chuckles>
Benim oyunum burada bitti abi. Sen benim kumar burada biter.
Sydney de gözümde kalmış. Ananı sikeyim sonunda yani.
A! Kaan abi üçün Kaan abi üçüncü olacak.
Sydney gözümde kalmış biliyor musun oyunun başından beri.
Ben tur atlayabileceğim çünkü.
Nasıl ben üçüncü oluyorum?
Tabii.
Ben şimdi tur atlayacağım. beş yüz K'm oldu.
Hayır oğlum, o paraya göre bakmıyor ki.
Evet, genel olarak mü- mülke falan bakıyorum.
Genel olarak mülke bakıyor. Yani ne kadar satın aldın, kaç para
Olsun, bir şey olmaz.
Parayı
harcadın.
ne, yok pa- harcına değil de şey, mülkün mülkleri falan ne kadar ya da şey oluyor falan. Paran ne kadar, mülkün ne kadar onu topluyor.
Tabii.
En azından batmadım.
Biraz Denox son dakika iyi iyi bir şekilde oturmayı başardım bu arada. Tebrikler.
Evet.
En azından iflas etmedim.
Oturmayı başardınız.
Hı.
Ne verdin bana? Vay.
Ayıp.
Yolunu verdi. Aynen ay.
Eyvallah. Heh güzel.
Tokyo'yu mu verdi? Nereyi verdi?
Milyonu verdin.
A! A, Lyon. Lyon hep şey ya, bok gibi şehir.
Yok yok güzel valla.
Evet bitiyor. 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 Hadi. Çok heyecanlı.
Ha, giderek o zamanlar Allah.
Ya Mirza zaten kazandı da. Ne? Ben kazandım.
Ben Mirza'ya
Vay.
Mirza'ya çalıştım.
Bak bir şey söyleyeceğim ama nasıl kazandım biliyor musunuz mu?
Nasıl, nasıl <unintelligible>
Mirza.
Sonuncu değilim. Sonuncu
altı yüz bin,
Ha, Yunus'un
değilim.
altı bin, beş yüz, bak beş yüz bin, dört yüz bin, üç yüz bin, iki yüz bin.
verdiği şehirle aldın. Ha, evet evet.
Mirza. Eğer bana hediye vermeseydi kanka evi, hayır almıyordun ama aramızda on bin lira fark şey vardı.
Evet evet ben alıyordum. Evet evet.
Alıyordu. Çünkü bana verdiği ev
Ben sona doğru
E, ben nasıl üçüncüyüm?
dört yüz bin lira.
sona doğru hiç yedim çünkü yavşak Yunus çıktı ya böyle hile kafa
Ben nasıl üçüncüyüm?
Aynen.
hile gitti.
Oha çok iyi lan. Kıran kıran anasını satayım. Ama güzel oldu ha. Güzel güzel maç.
Abi, abi şey yani yavşak Yunus şey oldu ya. Ballandı ya.
Ya abi Yunus'un şeyi o.
Evet, <unintelligible>
Neyse güzel oldu. Ne, ulan birinci olduk lan. O zaman like atıp abone olmayı, kanala da destek olmayı ya da şey yapmayı. Neydi onun ismi lan? İşte bir şeyler yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.